Bu aralar en çok neye gülüyorum biliyor musun?
Beni aşkla aldatma,
Bunlar hala aşık olmadıklarını iddia ediyorlar ya.
gerçeklere kapatma.
Benim böyle yüzüm düştüğünde sen bana hatırlat da gülelim, tamam mı?
Böyle kırık da bakma, beni daha da ağlatma.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize
Kes şunu.
Aşkım Tolga'ya haber vermeyi unuttum ya. Maç izleyecektik.
Git istersen.
Hayır tabii ki gitmeyeceğim. Ama şimdi bir şey söyleyeyim, merak eder çocuk.
Ya şimdi burada olduğumu söylersen kalkıp gelip olay çıkarmaya falan çalışacak yani. Bir şey yapma.
Ne diyeceğim peki?
Ya işte geçiştir yani, yarın haber verirsin ya.
Peki tamam. Tamam.
Yakamızdan tutacaksa.
Vitor Pereira tarafından ilk 11'de sahaya sürülüyor Robin van Persie. 4 maça çıktı, 4 resmi maça
Bir de bu var şimdi öyle mi?
4 karşılaşmada toplam 126 dakika sahada kaldı.
Yine ne var?
Yani bir maç 36 dakika gibi bir süre karşımıza çıkıyor.
Ne? Hepsi orada öyle mi?
Toplam 3 şut çekti Van Persie.
Tamam.
2 kez isabet sağladı ve bu iki isabetli vuruşu da zaten gol oldu. Deplasmanda Atromitos'a karşı kafayla ve
Hatırlıyor musun? Bu da dündeki son şarkımızdı, son dansımızı etmiştik.
Hayatım ilk şarkımızda da ağlamıştın. Son şarkımızda da ağlıyorsun.
Ya işte ben romantik bir insanım. Yani ağlıyorsam bil ki bir sorun yoktur.
Altın kalp tatlısını yedin mi?
Bilmediğim bir tatlı değil ki. Niye bu kadar soruyorsun?
Çünkü beraber yaptık. Sen gittin.
Evet.
Sonra ben bir şiir yazdım. Tatlının içine koydum. Yani açıp bakarsın diye. Hediye olarak.
Kaçırmışım desene.
Serin kış bahçelerinde yeşile bırakırken kendini, gülümsüyordun oradan bana. Kokun sarıyordu odamı. Olmazsa yaşayamam dediğim o kokun. Koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin. Ömrümsün. Gözlerin Görüyor musun, kendi yazdığım şiiri bile unuttum. Gözlerinin kuytusunda
Yaşamak istiyorum. Kelebeğin ömrü kadar bile olsa yaşamak. Çimene konmuş çiğ taneleri gibi kırılgan ellerini tutmak. Ama hiç bırakmamacasına tutmak. Koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin. Ömrümsün.
neden okumadım dedin?
Çünkü bizim sonumuz yok.